Merhaba arkadaşlar, ben Leaflet ve bugün bir duyuruyla karşınızdayım. Ee, bugünkü duyurumuz arkadaşlar daha çok duyuru değil de bir yardım kampanyası gibi bir şey. UNICEF'in düzenlediği on dakika telefondan uzak dur, bir günlük e, bir Afrikalı çocuğun bir günlük temiz, temiz su ihtiyacını karşıla diye bir telefon uygulaması. Ee, öncelikle <clears throat> Orkun Işıtmak videosunda gördüm bunu arkadaşlar. Cidden kendisi çok yararlı bir şey e, yapmış. Yani yararlı bir e, paylaşımda bulunmuş, öyle diyelim. Ve ben de yardımcı olmak istedim ki ne kadar çok kişi görürse o kadar iyidir diye düşündüm. Ee, öncelikle arkadaşlar şu an ekranda gördüğünüz <coughs> linkten e, linke telefonlarınızdan giriyorsunuz ve e, telefon on dakika boyunca hiç dokunmuyorsunuz. Tabi bu en az on dakika, istediğiniz kadar dok-, e, şey yapabilirsiniz. Ve bu on dakika dokunma, dokunmadığınız zaman UNICEF'in spo-, e, sponsorları UNICEF'e bir Afrikalı çocuğun bir günlük e, temiz su ihtiyacını karşılayacak kadar para veriyorlar arkadaşlar. Yani bunu e, arkadaşlarınıza duyurun, e, paylaşın, bir yerlerde bir şeyler yapın. Hani on dakika telefona uzak dursanız bir şey kaybetmezsiniz diye düşünüyorum. Ki ben genelden telefonla çok uğraşan bir insan değilimdir. Şu an bile açık, yaklaşık yarım saattir falan. Yani bir yararımız dokunsun. Burada oturup her şeyin hani, e, elimize ayağımıza gelmesi çok e, rahatlık içinde yaşıyoruz. Hani birazcık da onları düşünmek lazım. Çünkü birazcık hani ne denir ona? Kendinizi onların yerine koysanız düşünsenize, biz burada bir sürü şeyimiz var, bilgisayarımız var, oyun oynuyoruz, video çekiyorum ben, onu yapıyoruz, bunu, bunu yapıyoruz bilmem ne, ama onların bir günlük temiz su, e, su sıkıntıları bile var yani. Bunun için tekrardan Orkun'a teşekkür ediyorum. Ee, umarım siz de bu konuda daha duyarlı olursunuz. Orkun'un videosu aşağıda. Özellikle e, sitenin linki aşağıda. Telefonlarınızdan giriyorsunuz, dediğim gibi on dakika boyunca hiç telefonunuza dokunmuyorsunuz, ellemiyorsunuz. Ve bunun karşılığında sponsorları UNICEF'e belli bir miktar para veriyor. Ve bu da bir günlük, işte dediğim gibi bir Afrikalı çocuğun temiz su ihtiyacını karşılıyor. Umarım e, bu konuda duyarlı olursunuz arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın siteyi. Videoyu paylaşmayın. Yani videoyu paylaşırsanız e, benim bir kazancım o, e, olabilir belki düşüncesiyle şey yapabilirsiniz ama en azından siteyi paylaşın arkadaşlar. UNICEF bu. E, kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Merhaba arkadaşlar, ben Leaflet ve bugün bir duyuruyla karşınızdayım. E, bugünkü duyurumuz arkadaşlar daha çok duyuru değil de bir yardım kampanyası gibi bir şey. UNICEF'in düzenlediği on dakika telefondan uzak dur, bir günlük e, bir Afrikalı çocuğun bir günlük temiz, temiz su ihtiyacını karşıla diye bir telefon uygulaması. E, öncelikle <clears throat> Orkun Işıtmak videosunda gördüm bunu arkadaşlar. Cidden kendisi çok yararlı bir şey e, yapmış. Yani yararlı bir e, paylaşımda bulunmuş, öyle diyelim. Ve ben de yardımcı olmak istedim ki ne kadar çok kişi görürse o kadar iyidir diye düşündüm. Ee, öncelikle arkadaşlar şu an ekranda gördüğünüz <coughs> linkten e, linke telefonlarınızdan giriyorsunuz ve e, telefon on dakika boyunca hiç dokunmuyorsunuz. Tabi bu en az on dakika, istediğiniz kadar dok-, e, şey yapabilirsiniz. Ve bu on dakika dokunma,